Tabii daha önceden bu seriyi takip edenler de yeni bir videoyu görmüş olacak. Onları tamamen aslında görmezden geliyor ve umursamıyor. Her taraf, her taraf çöple dolu ve insanlar her tarafta yaşıyorlar. Uyuşturucu kullanıyorlar ve kayıp hayatlar yaşıyorlar aslında, öyle söyleyebilirim. Tabii etrafta yine kırılan döken bir sürü insan var. Ya burada sokaklardalar, caddelerdeler, bir yerleri yok, evleri yok, barkları yok. Merhaba, ben İbrahim Durhat, namı değer Hızlı Gezgin. Bugün sizlerle beraber Amerika'nın en tehlikeli mahallesi serisine yaptığım videolardan yeni birisi geliyor. Kensington Mahallesi. Evet, daha önceden kanaldan izlememiş olabilirsiniz. Onları oynatma listesi olarak yükledim, izleyebilirsiniz. Tabii daha önceden bu seriyi takip edenler de yeni bir videoyu görmüş olacak. Önceki videolarda bahsettiğim işte Frank gelip buraya, buradaki insanlara yardım etmeye çalışıyordu. Kendi elinden geldiği kadar her zaman her şekilde yapmaya çalışıyor bir şeyler. Ben de buraya zaman zaman uğrayıp bakıp ne var ne yok diye bakıyorum. Tabii tek başıma arabadan inip gezme olayı, ya burada yaparsın ama karşına biri çıkar mı, ne yapar, ne eder, o çok belli olmaz. Nasıl bir durumla karşılaşacağın belli olmaz. Kensington Avenue'ye giriş yapmak üzereyiz. Gördüğünüz gibi Kensington Avenue, şu anda giriş yapıyoruz. Burası Amerika'nın en tehlikeli noktalarından biri. Özellikle bu bölgede şu anda sağlı sollu görebileceğiniz üzere yerdeki çöpler, böyle insanlar, polisler bu insanlara müdahale etmiyor. Onları tamamen aslında görmezden geliyor ve umursamıyor. Her taraf, her taraf çöple dolu ve insanlar her tarafta yaşıyorlar.
Önceki videolardan da hem Frank diye bir abimiz var, onunla yaptığım röportajlara da ulaşabilirsiniz. Özellikle tehlikeli olmasının sebebi burada dünyanın en büyük açık hava eroin pazarı var. Burada insanlar uyuşturucu kullanıyorlar ve kayıp hayatlar yaşıyorlar aslında, öyle söyleyebilirim. Bu bölgede şurada işte Frank vardı, o pazar günleri müsait oldukça buraya geliyor ve buradaki insanlara yardımcı oluyor. Kendisi normalde berber ve burada da evsiz insanların saçını falan kesiyor. Yani bayağı güzel bir insan. Oraya doğru döneceğim. Tam şuradaki parkın etrafında insanlar böyle yaşıyorlar. Normalde yani zaten girişte de gördünüz, her taraf maalesef bayağı pislik içinde. Çok fazla önemsenmiyor buradaki insanlar. Buradan dönüş yapayım. Frank'e bir uğrayayım. Frank şu anda saç kesimi yapıyordu. Bir selam vereyim. Burada da Bud Truck diye bir şey açmışlar. Kıyafet dağıtıyorlar insanlara. What's up? How are you? I have some sandwiches. I stop and bring you some sandwiches for... Kuaförlük yaptığını söyledi Frank de. Burada sordular ne kadara falan yapıyorsun. Bedava yapıyor zaten burada. İnsanlar da gelip burada bu güzel ortamda fayda sağlamış oluyorlar kendilerine. Ya burada çok fazla evsiz insan, uyuşturucuya batmış insan var maalesef. Polis de bu bölgedeki insanları çok sallamıyor dediğim gibi. Ve buradaki insanları daha çok dışlıyorlar vesaire. Burada Frank gibi güzel insanlar böyle yardımcı olmaya çalışıyor insanlara. Mesela işte şu anda bedava tıraş yapıyorlar ki Frank yine kanalında da bunları zaten paylaşıyor, canlı yayın da yapıyor.
Abiler arkada tartışıyor. Diyor ki burada diyor bedava yemek veriyorlar, işte tıraş ediyorlar falan filan. Yardımlar yapıyorlar, kıyafetler veriyorlar. Siz de yerleri hep kirletiyorsunuz. Burası sizin eviniz. Buraları kirletmeyin diyor. Çünkü gördüğünüz gibi her yeri maalesef çöp götürüyor. You come for help, Frank?
It's the first time.
Ah, okay. Çok büyük bir açık hava pazarı yani burası. Ve insanlar sürekli ya burada sokaklardalar, caddelerdeler, bir yerleri yok, evleri yok, barkları yok. Ben yine etrafı çekeyim. Şimdi Frank'e selamımı verdim. Buradan da çıkıyorum. Alarmı da kendi alarmımızı çaldırdık arkadaş. Şimdi tabii etrafta yine kırılan döken bir sürü insan var. Yolda giderken de hani dediğim gibi bu kamerayı böyle açık tutup onları da göstermek istiyorum. Yani sokakların durumu, mahallenin durumu. Vallahi buralar böyle içler acısı. Bak şimdi şunlar kızla erkek köprünün hemen yanında iğneyi vuruyorlar kendilerine şunlar. İğne hazırladılar. Çok kötü ya. Baksana şu hep çöp. Kensington'dan yeni videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bağımlılık yapan, bireysel, toplumsal yıkımlara yol açan her türlü uyuşturucu maddelerin kullanımından ötürü dünyanın birçok yerinde milyonlarca insan mağdur oluyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde de benim şu anda bulunduğum Philadelphia şehrinin Kensington bölgesinde de ben Kaybolan Hayatlar serisi yapıyorum ve burada yaşanan kötü olayları, olumsuz olayları yanında olumlu olaylarla birlikte bu kısmını sadece göstermektense bakın böyle kötü olaylar oluyor ama yanında iyi olaylar da oluyor. Aslında göstermeye çalışıyorum. Benim şu anda yapmaya çalıştığım, video serimde göstermeye çalıştığım sadece bu. Burada dünyanın en büyük açık hava eroin marketi bulunuyor. Aynı zamanda İğne Parkı diye geçen bir bölge de var. İnsanların çöplükler arasındaki yaşamları, polisin asla umursamadığı, hatta polisin umursamayıp zaman içinde bir mahalleden bir mahalleye kovduğu insanlar bunlar. Bu insanlar önce bedavaya alıştırılıyor bu maddelere, ardından da mecbur kalmış oluyorlar. Bu parklara gelir gelmez ya da bu ortamlara girer girmez aslında bir bağımlı değiller genelde. Burada bağımlı hale getiriliyor.
Burada yaşanan içler acısı olaylar, dramlar, Frank gibi insanlar sayesinde bu yaşanan içler acısı olaylara aslında bir nevi yara bandı oluyor bu durumlar. Yani Frank geliyor, örnek veriyorum 2 haftada bir, 3 haftada bir burada bir saç tıraşı yapıyor mesela millete. Ya da ne bileyim kimisi geliyor işte bazı kıyafetler ya da yiyecekler yardımlar yapıyor. Buradaki bağımlı insanların kim bilir nasıl hayatları vardı, kim bilir hangi sebepten ötürü buraya geldiler. Yani gerçekten kendileri bu hayatı seçmek durumunda mı oldu yoksa zorunda mı kaldılar ya da bu ortamda mı büyüdüler? Ben size sormak istiyorum bu videoda. Böyle bir dünyanın içinde siz dünyaya gelseydiniz acaba ne yapardınız? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.